İslam'da ceza yok diyorlar. Öyle bir İslam oluşturdular ki namaz kılmayana ceza yok, başını örtmeyene ceza yok, oruç tutmayana ceza yok. O yok, bu yok, o yok, bu yok. Çok böyle kıyak kaymak gibi bir din yaptılar. Hiç ceza yok. Hiç ceza yok yani. Öyle yaptılar. Bazı profesörler, ilahiyatçı profesörler öyle yaptı. Ya Mehmet Okuyan denilen herif, başka bir şey diyecektim de tuttum yani. Mehmet Okuyan denilen herif Hazreti Meryem çift cinsiyetlidir diyor ya. Bunu bir de ayetle delil getiriyor. Ayette bir zamir var. Fihe, fihi. Onları böyle delil getiriyor. Diyor ki bak diyor, he diyor kadına gider, hi diyor erkeğe gider diyor. Bak diyor çift cinsiyetliymiş diyor. Ya kimsiniz siz ya? Kimsiniz abi siz? Neye hizmet ediyorsunuz ya? Hazreti Meryem'e çift cinsiyetlidir diyor bunu. Ayetle. Karşısında da sol zihniyetli bir şeyci var. Gazeteci dinliyor bunu, telefonda bağlanmışlar. Solcu böyle herif. Hocam diyor ya, duymadık böyle bir şey diyor. Çünkü yok, bu herif bunu işkembesinden uyduruyor ya. Yok böyle bir şey ya. Allah Kur'an'da ünsa kelimesi kullanıyor. Hazreti Meryem'in doğumu için. Ünsa kadın demek, dişi demek. Biz ona bir dişi doğurduk diyor. Verdik diyor. Ali İmran'a. İmran'ın kızı ya. Ama Mehmet Okuyan çıkıyor diyor ki çift cinsiyetliydi diyor. Sizin Allah cezanızı versin ya. Bu ümmetin imanını elinden alıyorsunuz. Buna inanan adamlar da var ha. Cennet cehennem diyor sonsuz değildir. Ben ebedi değildir diye video yayınladım. Millet bana yüklendi. Ulan bir daha seyredeyim dedim ya. Yanlış mı anladık? Yıllardır bildiğimiz mesele. Ha bir açtım konuyu aynen böyle kandırıyor sizi. Diyor ebedidir. Çünkü diyor fiha ebeda diyor kelime geçiyor. Ebedi kelimesi geçiyor. Ebedidir diyor. Asla laf söyleyemem diyor. Ama ebedi demek sonsuz demek değildir diyor. Ulan dalga mı geçiyorsun sen bizde? Çocuğa sorsan ebedi ne demek diye ebedin ebed kelimesinin sonsuzluk olduğunu anlayacak. Allah bunların şerrinden bizi korusun. Öbürü çıkıyor Mustafa İslamoğlu, kadere iman yoktur diyor. Hazreti Adem'in babası vardır diyor. Abdulaziz Bayındır çıkıyor, Allah diyor gaybı bilemez diyor. Çıkmış İslamoğlu bir Hüseyin Atay mıymış? Ankara İlahiyat'ın en zındıklarından biri. Allah diyor denizde diyor kaç tane balık var bilemez diyor. Bunlar da hocayım diye dolanıyor beyler. Bunlar imam yetiştiriyor. İlahiyat fakültesinde bunlar. İşin kötüsü bu. Kendi pisliğini kendi yemekle kalmıyor.
İmam müezzin yetiştiriyor, müftü yetiştiriyor bu adamlar. Sonra onlar göreve geliyor. Başımıza bela oluyor onlar sonra. Ondan sonra imam oluyor, senin namazlar da çöpe gidiyor ha. Allah gaybı bilemez diyen bir adamın arkasında namaz kılınmaz. Hazreti Adem'in babası var denilen bir adamın arkasında namaz kılınmaz. Hazreti Meryem çift cinsiyetlidir diyen adamın arkasında namaz kılınmaz. Ya Diyanet bizim ülkemizin tek din kurumu. Resmi tek din kurumu. Öbürleri STK. Hepsinin başımızın üzerinde yeri var. Ama Diyanet dediğin zaman devletin resmi tek din kurumu. Böyle 3 kuruşluk adamlar yüzünden nelerle uğraşıyoruz? Bu vatandaş da güvenemiyor bir türlü. Bu zındıklarla uğraşıyoruz. O yüzden gözünüzü açın. Gözünüzü açın yani. Adama diyoruz ki hadisler var diyoruz. Ben diyor hadislere inanmıyorum diyor. Neden? Peygamberimiz diyor benim hadislerimi yazmayın dedi diyor. Bu hangi ayette var diyorsun? Ayet değil hadis diyor. Ulan hadisi inkar ederken hadisle delil getiriyorsun. <laughs> Kafan da yok, beynin de yok. 1000 yıl önce, 500 yıl önce yaşamış filozofların, felsefecilerin laflarına inanıyor. Hadislere inanmıyor, güvenemiyor. 500 yıldır Tolstoy'un, Kant'ın, bilmem kimin o Allah yoktur diyen heriflerin sözlerine inanıyorsun, kitaplarına inanıyorsun. Bu adamlar kendi kitaplarını, din kitaplarını bile bozmuşlar. İncil, Tevrat ne varsa. Bunlara inanıyorsun, Buhari'ye inanmıyorsun. Şimdi bu Mustafa İslamoğlu, Abdulaziz Bayındır, Mehmet Okuyan en büyük çalışmaları Buhari'yi yok etmek. Buhari'yi itibarsızlaştırmak. Ki senin aklına fitne soksun. Çünkü Kur'an'ı açıklayan kitap Buhari'dir. Peygamberin en güvenilir hadisleri vardır. Sahih Buhari'dir bu. Ama o herif çıkıyor, bunları bunları söylüyor. Allah memleketin şerrinden, bunların şerrinden memleketi korusun. Hocam isim verme, isim verme. Vallahi 2 senedir isim vermiyorum. Hep gizli gitti yaptım. Siz de anlamıyorsunuz mübarek adamlar. Açık açık söylüyorum artık. İsim söylüyorum, gizli söylüyorum. Adama diyorum ki bak ya diyorum, herifin biri var diyorum. Kadere iman yoktur diyor. Adem'in babası vardır diyor. Bu adamları dinlemeyin diyorum. Hakikaten hocam ya böyle adamlar var mı diyor. Bunları dinlememek lazım diyor. Yalnız hocam diyor Mustafa İslamoğlu var diyor. Çok güzel anlatıyor. Ulan onu o söylüyor zaten. Bu cümleyi o kurdu. Aa diyor ben duymadım. O yüzden artık isim veriyorum. İsim veriyorum yani. İsim veriyorum. İnnellezîne keferû. O kafirler var ya.
Min ehlil kitap. O ehli kitaptan olan, Hristiyan ve Yahudilerden olan kafirler var ya. Vel müşrikin ve putperestler. Putperestler, puta tapanlar. Ne diyor bak? O müşrikler, o ehli kitaptan olan cehennemlikler neredeymiş? Fi nari cehenneme. Cehennem ateşindeymiş. Ayet bu. Hadi şeye gelelim. Ebedi, ebedi değilmiş cehennem. Kafirler için. Adama bak ya. Kafirleri kurtaracak cehennemden. Cennet de ebedi değilmiş. Hadi aynı ayetten devam edelim. Kafirler cehennem ateşindedir. Halidine fiha. Orada da ebedi kalırlar. Halid kelimesi var mı Halid isminde biri? Halid uzun müddet, ebed demek. İşte diyor ki Halid kelimesinin sözlükte manası çok uzun süre demek diyor. Sınırsız demek değil diyor. Uzun bir müddet diyor. Cennet ve cehennem diyor. Uzun bir müddet diyor ama sonunda diyor yok olacak. Bir de şuradan delil getirip senin aklını karıştırmaya çalışıyor. Diyor ki ebedilik sadece Allah'a mahsustur. Sen ebedi olamazsın diyor. Sen de diyorsun ki evet ya doğru. Ebedi ancak Allah'tır. Ben ebedi olamam. Demek bu adam doğru söylüyor olabilir deyip senin aklını karıştırıyor. He, hadi bakalım. Halid kelimesini beğenmedin. Ebed manası vermedin. Hemen bir alt ayete gideyim o zaman. Bir alt ayete gideyim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. O diyor Müslümanlar iman edip salih amel işleyenler neredeymiş? Ulaikehum hayrul beriyye. Onlar diyor hayırlı bir zümredir. Cezaühum inde rabbihim. Onların diyor alacakları karşılık Rablerinin katında. Kur'an okuyorum ha. Bak Kur'an okuyorum. Meal de değil ha, orijinal. Çünkü adamlar hadis beğenmiyor biliyorsun. Hadis münkiri oldukları için ayetle cevap vereyim diyorum bunlara. Bunları görmemiş olmaları mümkün değil de. Diyor ki onların diyor karşılığı, alacakları karşılık cennetlikler. Hani o iyi işler yapanlar, iman edenlerin karşılıkları Rablerinin katındadır. Peki nedir o? Cennetün. Bir cennettir ki Adin cennetidir. Adin, yüksek cennet makamı. Nasıl bir yermiş orası? Tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan bir cennettir. Peki ne kadar müddetle kalacağız? Ne kadar müddetle kalacağız? Halidine fiha. Halidine fiha. Bak teminki kelime geçti. Ama buna demişti ki o. Bu Mehmet Okuyan. Buna demişti ki Halid uzun bir müddet demek. Ebedi demek değil. Peki bak ayetin devamına bak. Halidine fiha ebede.
Ebed kelimesi Arapçadır beyler. Halidine fiha. O cennette diyor kalacaklar ne kadar? Ebede, ebediyen kalacaklar. Bu ayeti okumadın mı ya? Ebedi kelimesi geçiyor. Ne buna ne mana vermeye çalışıyorsun sen daha başka? Ya deyin bize, deyin, çıkın deyin ki bizim hizmet ettiğimiz yer başka deyin. Adam gibi deyin. Bak dün sosyal medyada tanınmış biriymiş. Ben tanımıyorum. Gavurlarla pek işim yok çünkü. Helal olsun adama dedim ya. Tweet atmış. Ben öldükten sonra bedenime demiş bir tane bile imam dokunmasın. Ben demiş Allah peygamber tanımam. He, cesedime dokunmayın dedi ya. Çıkın böyle mertçe Aziz Nesin gibi deyin ki ben inanmıyorum. Ben falan yere hizmet ediyorum de seni böyle adam gibi adam yerine koyayım. Ama ne olur bana hoca kılığına girip de şu dini tahrif etmeyi bırakın. Allah şerlerinden hepimizi, çocuklarımızı, gelecek neslimizi muhafaza eylesin. Bu topraklarda bu ehli bidata, bu hadis düşmanlarına, bu Kur'an düşmanlarına, bu müsteşrik artıklarına Allah fırsat vermesin. Amin. El Fatiha. Ateş yok dedi ya. Ateş yok dedi. Cehennemde ateş yok dedi. Cehennemde ateş yok dedi. Bu kabir azabı ya, bunları anlatıyoruz anlatıyoruz hep de. Ona anlatmıyorum ha. Size anlatıyorum. Onun anlamayacağını biliyorum. Çünkü onun kapasitesi belli. O sadece bu kapasiteyi şeylerle, hurafelerle, uydurmalarla doldurmuş. Bize diyor ki siz uydurma din yaşıyorsunuz diyor. Aslında uyduran o. Biz peygambere ve peygamberin yolundan gidenlerin anlayışına uyuyoruz. Kim o? Ben İmam-ı Azam'ın yolundayım. Şafiler İmam Şafii'nin ateş yok ya Kur'an şeyde, cehennemde ateş yok dedi ya. Ya Kur'an'ın bir kelimesini bile inkar etmek küfürdür ya. Şimdi biz ehli kıbleye sövmeyin dedi diye peygamberimiz kimseye kafir demiyoruz. Yani namaz kılan, alnını secdeye koyan hiç kimseye sen kafirsin demiyoruz. Bizim itikadımızda şu var. Bu yanlışı yapan kafir olur deriz. Sen oldun demeyiz. İhtimalleri göz önünde bulundurarak. Şimdi bu ayeti hiç okumadı mı? Halbuki meal de yazdı bu ha. Bak ortalık can pazarı. İslam dinini haşat etmeye çalışıyorlar. Seni beni öldürseler, parçalasalar bu kadar önemli değil. Ayetleri parçalamaya başladılar. Bu tayfa var ya, bu kafa. Önce mezheplerle uğraştı, sonra hadis-i şeriflerle uğraştı. Şimdi ayetleri tahrif ediyorlar ya. Allah aşkına gözünüzü açın ya. Bu Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındırlar ve onların yavrucukları, bir de yavrucukları da var onların. Bunlar İslam dinini bozmakla uğraşıyorlar. Ayetleri bozuyorlar. Neymiş efendim? Cehennemde azap, ateş yokmuş.
İnnellezîne keferû. O kafirler var ya, o kafirler, Allah'ı inkar edenler. Bi ayatine. O ayetlerimizi inkar eden kafirler var ya, sevfe yuslihim nara. Çok yakında ateşe sokacağız. Nar ateş demek değil mi ya? Bunu sokaktaki çocuk bile biliyor. Arapça bilmene gerek yok. Nar demek ateş. Narında yandım diyor. Şiirler okuyoruz. Nar Arapçada ateş demek. Ateş. Ateş. Bak ne diyor? Yuslihim nara. Çok yakında onları sokacağım ateşe diyor. Ulan sen bu ayeti nasıl inkar edersin ya? Geçtik. Bir tane ayet inkar etmiyorlar ki. Lehum min fevkihim zulelun minen nar. Allah Allah. Allah Allah. Onların üstlerinde ateşten bir gölge olur diyor. Cehennemlikleri anlatıyor. Cehennemde diyor onların diyor üstlerinde ateşten bir gömlek olur, gölgelik olur. Ve min tahtihim zulel. Ve altlarında da diyor ateşin gölgesi olur. Olmadı. Bunu da okumamış. Bunu da okumamış. Başka bir sure, başka bir ayet. İnnellezîne keferû. O kafirler var ya, min ehlil kitap. O ehli kitaptan olan, Hristiyan ve Yahudilerden olan kafirler var ya, vel müşrikin ve putperestler. Putperestler, puta tapanlar. Puta tapanlar. Bugün de puta tapanlar yok mu putperestler? Dolu. Hindistan'da var, Japonya'da var, Türkiye'de var. Putperest bizde de var. Ne diyor bak? O müşrikler, o ehli kitaptan olan cehennemlikler neredeymiş? Fi nâri cehenneme. Cehennem ateşindeymiş. Ayet bu. Fi nâri cehenneme. Arapça bilmene gerek yok. İkisi de bildiğin kelime. Cehennemi bildin mi? Narı bildin mi? Fi nâri cehenneme diyor. Cehennem ateşinde. Ya deyin bize, deyin, çıkın deyin ki bizim hizmet ettiğimiz yer başka deyin. Adam gibi deyin. Ama ne olur bana hoca kılığına girip de şu dini tahrif etmeyi bırakın. Değil bir tane mahkeme, 10.000 tane mahkeme açsanız, 10.000 tane ceza verdirseniz ben bu dini savunmaktan, sizin gibi müsteşrik artıklarının ya kustuğu zehirleri temizlemekten asla geri durmayacağım. İsim de veriyorum bak. Eskiden bana diyorlardı ki aman isim verme, mahkeme açarlar. Aman evde bu kadar dosya oldu benim. Okumaktan yoruluyorum. Olsun. Ama senin ifrazatını ben bu Müslümanların kulaklarından, kalplerinden temizlemekle mükellefim. Sen çıkıp da Kur'an ayetleriyle oynamaya başladıysan hesabın ortaya çıkıyor artık, gerçek yüzün. Bunlara sakın aldanmayın. Her sakallıyı baban deden sanma demiş atalarımız. Ahir zamanda yaşıyor. Ahir zamanın göbeğinde yaşıyoruz. Ortalık puslu, şeytan bile hacı kıyafetiyle geziyor aramızda. Sakın. Allah bunların şerlerinden bizi muhafaza eylesin. Daha çok var. Dedi ki Ayasofya'yı cami yapmanız Kur'an'a aykırıdır dedi. Saymakla bitiremiyorum pisliklerini.
Ömrüm oldukça da sayacağım. Allah şerlerinden hepimizi, çocuklarımızı, gelecek neslimizi muhafaza eylesin. Bu topraklarda bu ehli bidata, bu hadis düşmanlarına, bu Kur'an düşmanlarına, bu müsteşrik artıklarına Allah fırsat vermesin. Amin. El Fatiha.